Merhaba, altın, gram altın, gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Ons tarafında 1830'larda bir direnç olduğunu biliyoruz. Yani buradaki geçmesi gereken önemli bir noktadan bir tanesiydi. Gevşeme oldu tabii ki 1820'lere kadar geldik ama çok önemli bir gevşeme değil. Burada 1808 desteği kırılmadığı müddetçe 1808-1856 arasındaki hareketin devamını bekliyorum. 30'da da önemli bir direnç olduğunu hatırlatarak ifade edeyim bunu. Tabii bunun gram altın tarafına yansıması da tabii önemli. Gram altın tarafında da 490'ları gördük Cuma günü, yine geldik 484'lere, 85'lere. Yani aslına bakarsanız çok büyük bir hamle olmadığının göstergesi. TL değer kazandığı müddetçe de benzer durumla karşı karşıya kalacağız. Çünkü Ons'ta zaten yukarı yönlü hamleler kısıtlı. Daha önce de 1913'leri gördük hatırlarsınız. 1930'ları gördük. Hatta öncekinde zirve gördüğümüz noktaya yaklaşamadığımızda ifade edelim. Yani maksimumu 1930'da hesaplarsak %5'e yakın yukarı yönlü bir hareketten bahsediyoruz. Peki %5'e yakın yukarı yönlü hareket varken TL'nin değer kazancı %5 gibi bir durum olursa ne olur? Aynı yerimizde sayarız. TL daha fazla değer kazanırsa aşağı yönlü harekette gram tarafında fırsatlar çıkacaktır ki aynı zamanda onsun düşebilme ihtimaliyle bu fırsatın artabileceğini düşündüğüm için bekliyorum. Farklı bir bakış açısıyla aynı noktada saydığını da varsayarsak gram altının uzun zamandır 480-490 aralığında oynadığını da varsayarsak tabii ki bir faiz kazancı da var bunun üzerinde. Faiz kazancını da önümüzdeki aylarda da aktarabilme şansı olacaktır diyelim. Şimdi gram altın tarafında destek noktaları ve direnç noktaları ile birlikte gelin birlikte inceleyelim. Evet, şimdi ons tarafında özellikle 1830'ların üzerinde kalıcılık sağlayamadığını gördük. Yani şuraların üzerinde kalıcılık sağlayamadı ama alttaki destekte aşağı yukarı 1810-1808 aralığından geçiyor. Size şuradaki üçgenin arasında kalırız diye ifade etmiştim daha önceki videolarda. Halen o fikrimi koruyorum. 1810 ya da 8 civarlarının altına şöyle bir sarkma gelmediği müddetçe bu senaryo halen aktif olarak devam edecektir. Ama burada elbette ki 1850'ye yaklaşması satış da getirecektir. O yüzden yukarı yönlü denemeler de kısıtlı kalıyor. Ve çizim grafikte görmediğimiz bir başka durum var. Bu da tabii ki sistemlerde, özellikle benim kullandığım sistemlerde 1830'da bakın şurada bir direnç görüyorsunuz. Yani bu direnci geçemiyoruz. Geçemediğimiz için her seferinde yeniden 1680'lere doğru bir geri çekilme yaşıyoruz. Ne zaman ki biz 1830'ların üzerinde şu şekilde kalıcı olmaya çalışırız ki burada görüldüğü gibi kalıcı olmayı denedi ama başaramadı. Burada kalıcı olmayı başarırsak yeniden yukarıdaki o 1950'leri doğru hedefleyebilecek bir pozisyona geçeriz. Oranın üzerinde kalıcılık sağlayamadığımız müddetçe her zaman karşımızda 1680 riski Durur. Ama şu anda görünümde 1680'e doğru bir gidişat var mı derseniz şu an gözükmüyor. Ama görüntü değişebilir. Bir datayla tekrardan 1800'lerin altına geldiğimiz takdirde buraları hedefleyebilecek senaryo gelir. Şu anda 1810'lar stop loss olarak yukarı yönlü hamlede kullanılabilir diye ifade edelim. Şimdi gram tarafına geldiğimizde gramda özellikle ifade ettim. Dedim ki bakın burada yukarı yönlü hamle olsa bile maksimumda 496'ya kadar olur. Alttaki destek noktamızda da artık 480'de bir oluşum olduğunu, yani buranın altına bırakmadıklarını görüyorum. Bırakmama sebepleri de aslında çok afaki bir durum değil. Bırakmama sebepleri tamamen dolardaki, özellikle TL'deki değer kazancının sınırlı kalması, hızlı hareket etmemesi, onsun da yukarı yönlü hareketinin zayıf olmasından kaynaklı aslında aynı yerde sayıyoruz. Ve bu devam edecek olursa karşımızda 496 ile sıkışan, hatta şurada mavi trende geldiğinde karar vermek zorunda olacak ki daha önceki burada mavi trendde karar verdiğinde aşağı yönlü kırdığını gördük. Burada da benzer hareket olacak mı ona bakacağız. Ama datalar eşliğinde bunu değerlendirmek lazım. Şu an yatay hareketin özellikle TL'nin değer kazanç sürecinde olduğu müddetçe devam edeceğini düşünüyorum. Ayrıca burada tabii ki benim elimdeki sistemlerin de görüntüsünde henüz bir yukarı yön sinyali yok. Yani çizim grafiklerde elbette kırılımlar var, yukarı yön denemeleri var ama şöyle bir görüntü vermesi lazım bana. Yani şuranın üzerine çıkıp bana demesi lazım ki yön yukarı, dikkatli olmak lazım, pozisyon açmak gerekiyorsa da açılması gerekir diye şu şekilde bir görüntü vermesi lazım bu noktada. Şu anda halen o noktadan uzak olduğumuzu ama TL'nin değer kazancının da onsun aşağı yöne gelmemesinin de etkisiyle yerimizde saydığımızı görüyoruz. Elbette izlemesi sıkıcı ama sonuç itibariyle fırsatları her zaman kollamakta fayda var. Gümüş tarafına geçtiğimizde gümüşte tabii ki yukarı yönlü hareketin devamını göremedik bu sefer ama sonuçta çok da aşağı yönlü harekette olmadı. Yani yerinde saydı. Belki bir gün daha bunu yerinde saydırabilirler. Ondan sonra yukarı yön ya da aşağıya karar vermek zorunda ama görüntü kuvvetlenmeye başladığı yönünde. Şimdi dünyadaki çip krizinin uzun süreceğiyle ilgili özellikle haberler okuyorum. Bunun etkileri gümüşe olacaktır. Gümüşe bunun etkileri olacağı sürece de bizim o asıl beklediğimiz büyük rally yapamama zamanlaması uzayacaktır diye ifade edelim. O yüzden gümüşteki bu durgun hamleleri, özellikle mesela 23.70'e geliyor, böyle yatayda duruyor ya da hamle genelde bunun çevresinde dönüyor. 24.70'e geliyor, yatayda duruyor'nun ana sebebi bu olabilir. Ama tabii ki gram gümüşte size özellikle ifade etmiştim beni şaşırtan bir hamle olarak. Burada 6.61'e geldikten sonra 6.61'de şurada direncimiz var. Buraya çok hızlı geldik. Yani normalde bana şurada bunu göstermesi lazımdı diye ifade etmiştim. Ama ilginç olan bakın tam 6.61 ile destek noktasının arasında, yani 6.57'de kapattı. Bunu bir gün daha kapatıp karar verecek kırma eğiliminde olabilir. Ama tabii ki tam kıracak diye Net bir şey de söylemek mümkün değil. Evet kuvvetli, evet güçlü bir hamleyle oraya geldik ama yine halen bu düşüş kanalının tepe noktasındayız. Her an bir sert kırılımla aşağıda gelebiliriz. Şu anda sadece karar verme aşamasında diyelim. Ama tabii ki gümüşteki bu yataya sarma hamlesi bizi şurada tutabilir. Onu da unutmayalım. Bunu takip ediyorum. Şu anda gümüşle ilgili net yön söylemek için erken. Aşağıdaki destek noktasını söyleyelim. 6.20'de kırarsa yukarı yönde bir hamleyi ki kırdıktan sonra söyleyelim. 6.63'ün üstünde kapanışlar yaparsa bir yukarı hamle %10'luk deneme yapabilir. Unutmamak kaydıyla tabii ki bu analizi de bitirmiş olduk. Tabii aynı saatlerde dolar TL videosu da var. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.